Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime oynuyoruz ve karşıma böyle bir şey çıktı. Sizinle oynayayım dedim. Nedense. Siz de görün dedim. Ay pardon. İşte böyle. Pardon. Özür dilerim, bir anda çıktı reklam. Ee, burada şimdi slime yapacağız. Ne yapsak? Milky yapalım. Milky, tutkal, su, bilmediğim bir şey. Bunu da bilmiyorum. Karıştırmak. Tamam, oldu. Hangi renk isteriz? Şunu koyalım. Güzel bir renge benzedi. Oo, güzel. Mükemmel hatta. Nasıl bir süs koyalım? Meyveli. Meyveli koyalım. Meyveli, meyveli. Meyveli. İlk slime'ımızı yaptık. Oley. İkide bir reklam çıkıyor ya. Oynayalım kendi slime'ımızla. Çok rahatlatıyor. Neyse. Çıkak. Burada slime'larımız. Evet. Ben eskiden bu oyunu oynamıştım. Slime kutusu gibi bir şey. Heh. Bunun içinden slime'lar çıkıyor arkadaşlar. Oo, bize bunlardan çıktı. Güzel. Yukarıdaki şeyler ne lan böyle? Yukarıda bir şey var böyle. Anlamadım ama. Climb. Aa, görevlerimiz. Slime'dan yap diyor. Gidelim. Su. Şöyle. Çok garip bir şey gibi görünüyor. Yeşil yapalım resimdeki gibi. Tam o yeşil olmasa da olur. Slime. Yeni çıkarttığımız süsten yapalım. Şöyle. Mis gibi. Başka bir şey istiyor musun dedi. Kızlar için bir tane de unicorn koyalım. Bu My Little Pony oldu. Aa, aklıma şey geldi.
Hani Bakir kertenkele sinirlenince diyordu ya. O geldi aklıma. Bir tane kutu açalım.
Come and meet your new squishy friends in Squishy Magic Land.
Neyse, oyunun reklamından bir şey olmaz. Ha, bu zaten yapımcısı yapmış bu oyunun yapımcısı oyunu. Hadi bakalım, hazır mıyız? Bismillah. Oo, oo, ay güzel bir slime'a benziyor. Görevlerimizi alalım. Paraya. Event slime. Tamam. Oo, buradan istediğimiz slime yapabiliyoruz. Çok güzel. Ne alalım buradan? Hmm. Ice cream. Güzel göründü gözüme. Ice cream, ice cream. Tamam. Bütün renkler var. Oha, bayağı güzel. Aa, bak şu renk güzel. Beğendim bunu. Yeni gelmiş. Eskiden böyle özellikler yoktu bu oyunda. Renk de güzel, gözüm kamaştı. E bu kadarcık mı? Daha çok yok mu ya? Neyse biz yine de şükredelim. Şunu soda. Aa, renk değiştirebiliyoruz. Aa, hangi renk yapalım? Siyah yapsam mı şöyle? Tamam, bunu da yapalım böyle. Gri soda. Koyalım. Başka ne yapsak? Denizaltı. Yeşil koyalım. Garip bir şey oldu. Çok garip. Ama bayağı iyi slime. Çok güzel yaptık. Ya sabır. Demiyorum ya, anlamıyor musun? Ay çok güzel. Ya Allah'ım. Bu arada bu oyunlardan da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ama oyunun içinde oyun oynayabiliyormuşuz. Yapay zekayla çok güzel yapmış. Birinci level. Ha, burada resimdeki slime'ı yapmaya çalışacakmışız. Evet. Ee, Aa, para verdi. Güzel. Para veren şeyleri severim. İkinci level oynayak mı? Hadi oynayak, daha çok kupa açarız. Purple. Çilek. Yeah. Video uzamış lan. Oo, para da veriyor oyun. Tamam, açalım. Hı. Bir tane daha açalım. Ya bu oyunda süsler bu kadar uzun olamaz. Eskiden bir sürü süs vardı oyunda. Nasıl? Anlamıyorum. Evet, orada gösterilmeyen süsler varmış. Tamam, şimdi parçalar yerine oturdu. Bir tane daha slime yapalım sizinle. Şu ay güzel görünüyor. Allah. Allah. Oo, şarjım azaldı lan. Tamam, boş verin. Hangi renk yapalım? Siyah. Siyah rengi severim. Çok güzel bir renk. Ne yapalım? Yıldız. Ha, yıldız değilmiş ama. Oha, o kadar siyah ki. O kadar siyah ki slime. Görünmüyor bile süsler. Biraz da böyle. Tam böyle sipsiyah sipsiyah slime oldu bu ya. Şarja bakayım bir dakika. Neyse. Tam da kutu alayım.
Oh my god.